Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün ve yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşım gelecek, canım Esra'cığım. Çaya gelecek bana. Hem kızlar da çocuklar da birazcık oynarlar, özlediler birbirlerini. Hem de böyle bir çay içelim dedik. Böyle bir şeyler de hazırladım. Şimdi masayı göstereceğim sizlere. Şöyle e, sigara böreği yaptım. Salçalı sosisli milföy börek yaptım. İki çeşit börek yaptım. Şurada şu masanın baş tacı <laughs> bence kek yaptım. E, bu kek kalıbımı göstereceğim sizlere. Yeni aldım arkadaşlar. O M C'nin harikaymış. Hem çok güzel e, hemen kalıptan çıktı. Hem de böyle harika yaptı. Şekil olarak da çok güzel duruyor. Şöyle çukur kısımlarına da çikolata sosu döktüm. Kalıbımı göstereceğim zaten size. Şöyle kapatalım. Şurada mercimekli köfte var. Mercimekli köfteyi de annem yaptı sağ olsun ama şu anda üstü streçli. Birazdan açarım onları. Şöyle peçetelerime bakar mısınız? Esracığıma özel böyle peçetelerimi de çıkarttım. Ee, burada da çikolata sosu var. Ee, kek için isteyen olursa üzerine dökmek için çikolata sosu koydum. Burada toz şekerim var zaten çay için. Şöyle çocuklara meyve suyu. Bu şekilde masamı da hazırladım. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Zaten çok yakın oturuyoruz. Birazdan gelmek üzeredir onlar da.
Yani sen bunu yaptın değil mi?
Arkadaşım gitti. Şimdi Dolunay'ın canı da yayla çorbası istemiş. Hemen yayla çorbası yapıyorum. İyi oldu. Çocuklar da çok güzel oynadılar, eğlendiler. Biz de bayağı keyif yapmış olduk. Özleşmişiz zaten. Bayağı sohbet, muhabbet derken bugünümüzü de bitirdik. Çorba da oldu. Şimdi biraz dinlensin. Ondan sonra servisi yaparım artık.
Size bahsettiğim kalıp bu arkadaşlar. O M C'nin O M S diye yazıyor. Şöyle bir kek kalıbı. Kekimi bunda yaptım. Döküm granit. Şöyle. Buna bayıldım. Hem çok güzel çıktı kalıptan hem de çok lezzetli oldu kek. Yani tarifim de güzel. Gerçi, e, annemin tarifi. E, bir ara yaparız birlikte inşallah. Ama ben, e, kalıba da bağlıyorum. Bu kadar lezzetli olmasın. Çünkü döküm olduğu zaman dökümler gerçekten döküm tencerem de var benim. Tencerelerim. Yani bir başka lezzetli oluyor.
Bunu gerçekten çok çok beğendim. Size de fikir olması açısından almak isterseniz paylaşayım dedim. Şöyle bir kalıp. Ben özellikle sunumda çok sevdiğim için görsel olarak da çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Üzerine mesela çikolata sosu döktüm. İşte şekerlemelerle süsledim. Daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. İşte krem şanti olur. Başka bir şeyle süsleyebiliriz. Cidden çok kaliteliymiş yani. Biraz hafif ağır zaten. Yani oradan da kalitesini belli ediyor. Evet, bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Benim için dolu dolu çok güzel bir gün oldu. Umarım sizler de severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben artık dinlenmeye çekiliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın ve sizlerden bol bol yorumlarda bekliyorum. İnşallah bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.